Herkese merhaba. Bugün sizlere mevlüt örtüsünde kullanabileceğiniz bu şekil çiçeklerin yapımını anlatacağım. Hem örüp hem anlattığım için yan taraflarına daha takmadım. Motiflerimi döküyorum. İpleri daha temiz değil. Şimdi sizle birlikte hemen bir tane motif yapalım. İpimizi milimize sabitledik. altı tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi yapalım. Sonrasında ilk başladığımız yere sık iğne ile sabitliyorum. yedi tane zincir çekiyorum tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üstüne aldım. Hemen yuvanın içerisine batıyorum. Önce bir, ilk başlangıç olduğu için önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Gene yuvanın içine önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Yuvanın içine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki yaparak kutucuklar oluşturuyoruz. Bu kutucuklardan toplamda altı tane yapıp geliyoruz. Şimdi e, tekrar üç zincir çekiyoruz. altıncı ilmeğimizi, yani yuvamızı ilk başladığımız yere sabitliyoruz ve altı tane kutucuk oluşturuyoruz. Bakın altı tane kutucuğumuz var. Hemen bir sonraki kutunun içerisine sık iğne ile giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Aynı yuvanın içerisine, kutucuğun içerisine önce bir, sonra iki, sonra iki üstüne alıyorum. Aynı yuvaya önce bir, sonra iki, sonra iki üstüne aldım. Aynı yuvaya önce bir, sonra iki, sonra iki. Yaptığımız zincirle birlikte bir, iki, üç, dört üstüne aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, beş oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Üstüne almadan sık iğne ile yuvaya sabitliyorum ve kapatıyorum. İlk yaprağımızı oluşturduk. Şu iç yapraklarımızı oluşturuyoruz. Şimdi bir sonraki sık iğne ile bir sonraki yuvanın içerisine geçip aynı işlemi altı defa tekrarlayıp geliyoruz. Bu işlemi altı defa tekrarladık. Şimdi beyaz çerçevesini gideceğiz. Beyaz ipimizi mile sabitledik. Sonrasında yaptığımız çiçeğin ters tarafını çeviriyoruz. Ters yüzünden bakın hemen aradan iki yaprağın arasından yaptığımız yere sık iğne ile sabitliyoruz. Şu şekil sabitliyoruz.
Sabitledim. Sabitlemeye çalışıyorum şu an. Sabitledik. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört ya da üç, üç ya da dört tane çekelim. Hemen ilk yaptığımız çiçeğin başına sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki sık iğnemizle bir sonraki ilmeğin başına sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekip bir sonraki trabzanımızın başına sabitliyorum. bir, iki, üç, bir sonraki trabzanımızın başına sabitledim. Üstüne almadan hep üç zincir çekip sabitliyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip alta iniyorum tekrar. Buraya da sık iğne ile sabitliyorum. Aynı işlemi diğer yapraklara da uygulayıp geliyoruz. Beyaz çerçevemizi bitirdik. Şimdi yeşil yaprak kısmına geçiyoruz. İpimizi milimiz, milimize sabitledik yeşil. Oyamızı ters çevirdik. Sık iğne olarak bakın şurada beyaz yaptığımız yere şöyle yakın göstereyim. Beyaz olan yerden yan bir şekilde ilmek alıyoruz. sekiz tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üstüne almadan hemen bir sonraki yaprağın oradaki beyaz yerden tekrar sık iğne ile ilmek alıyorum. Tekrar zincir çekiyorum sekiz tane. Toplamda altı tane yuvacık olana kadar yapıyoruz. Şimdi e, yeşil kısmımızda yuvacıkları oluşturduk. Bakın kutucukları, yuvacıkları şu şekilde sekiz zincirle oluşturduk. Sonrasında hemen yuvanın içerisine girip dört tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört. dört tane sık iğne yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Yuvanın içerisine girip önce bir, sonra iki, sonra iki. Minik bir kutu oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Üstüne alıyorum. Oluşturduğumuz yuvanın içerisine batıp önce bir, sonra iki, sonra iki yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. İlk oluşturduğumuz yuvanın içerisine batıp önce bir, sonra iki, sonra iki yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip üstüne almadan sürekli battığımız yuvanın içerisine batıp kapatıyorum. Sonra bakın üç tane yuva oluşturduk üstüne. Sonra aynı dört sık iğne yaptığımız, pardon, aynı yuvanın içerisine sürekli battığımız yuvanın içerisine üç tane sık iğne dolduruyorum.
Sonra dört sık iğne doldurduğumuz yerin içerisine batıp bu tarafına da dört tane sık iğne yapıp bir sonraki yuvamıza sık iğne ile geçip aynı işlemi altı defa uyguluyoruz. altı defa yeşilimizi uyguladıktan sonra üç pembe çiçeklerini yapıyoruz. Milimize ipimizi sabitliyoruz. Sonrasında oyamızın düz kısmından ilk yaptığımız kutucuğun içerisine sık iğne ile sabitliyoruz. Şunu yapalım. bir, iki, üç. Üçüncüsüne, yani ilkine sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Sık iğne ile battığımız yuvanın içerisine zincirle birlikte toplamda dört tane trabzan yapacağız. Batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Zincirle birlikte üç oldu. Üstüne aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Zincirle birlikte dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş yapıyoruz. Başladığımız yuvanın içerisine sık iğne ile sabitliyoruz. Bu da beşinci yaprağı, dalımız oluyor yaprağımızın. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçip bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aynı işlemi üç defa yapıyoruz. Ve şu görüntüyü elde ediyoruz. Bunu toplamda bütün yaprakların üstüne yaparak tamamlıyoruz. Sonra modelimiz bu oluyor arkadaşlar. Kolay gelsin.